Şimdi dediğim gibi Serdar Öktem biraz MHP'ye konuşurum diye şantaj yaparak ve başka sebeplerle bu köprü kişi olması nedeniyle Sinan Ateş suikastinde bir süre yatıp içeriden çıkartıldıktan sonra bir anda popülarite kazandı. Bakın adam Ülkü Ocakları eski genel başkanını öldürtüyor. Öldürttüğü net, devletin elinde her türlü delil var. Buna rağmen serbest kalıyor. Demek ki bu adam yargıdaki her işi çözer diye düşünüldü. Ve Serdar Öktem'in etrafına yargıdaki işlerini çözmek isteyen kriminal tipler iyice çepeçevre geldiler. Zaten Serdar Öktem öteden beri torbacıların, kriminallerin avukatı, artık böyle üst düzeylerin avukatı olmaya başladı. Ve Daltonlar grubunun iddiasına göre kendileriyle, biliyorsunuz Daltonlar grubuyla Casper'lar grubu, Çirkinler grubu, Max grubu dediğimiz gruplar arasında çatışma var. Ve Daltonlar grubu tıpkı Sinan Ateş dosyasında olduğu gibi Serdar Öktem'in emniyet içerisindeki, devlet içerisindeki bazı kişilere para indirip bu şekilde kendileriyle ilgili konum bilgileri dahil, adres bilgileri dahil bunları elde ederek rakiplerine verdiği, dolayısıyla da kendilerinin hedef, açık hedef haline geldiğine ilişkin bir iddiası var. Ayrıca Daltonlar grubu diyorlar ki Max grubundan Yunus Şirin cezaevine girdikten sonra Serdar Öktem bu Max grubunun adeta Türkiye sorumlusu haline geldi. Yunus Şirin'i cezaevinde 2-3 kere haftada ziyaret ediyordu ve uyuşturucu, kara para vesaire bütün o organizasyonun yönetilmesinde adeta bir mafya lideri gibi davranıyordu.